Allah Allah.
Kim?
Banka müdürü. Alo?
Ee, Yaman Bey, rahatsız ettim bu saatte. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Buyurun Bülent Bey.
Şu anda şubedeyim hala. Müfettişler var, çalışıyoruz da.
Öyle mi? Kolay gelsin.
Sağ olun. Bir şey dikkatlerini çekti. Bugün bir işlem yapmışsınız.
Bugün mü? Hatırlayamadım.
Nakitte kullanacağınız kadar para varken siz aralık vadesini bozup başka bir hesaba havale etmişsiniz.
Ben böyle bir işlem yapmadım. Hangi hesaba havale edilmiş?
Mehmet Yılmaz hesabına.
Öyle birini tanımıyorum. Bir yanlışlık olmuş mutlaka.
Biz de öyle düşündük. Merak etmeyin, yanlışlığı düzelteceğiz. Hiç endişeniz olmasın.
Haber verirsiniz bana da. Şevket arasın beni.
Tamam, aratırım ben. Tekrar kusura bakmayın. İyi akşamlar.
İyi çalışmalar.
Ne olmuş?
Hesaplarda bir karışıklık olmuş. İnceliyorlar.
Haberi olmadığını söylüyor.
Düşündüğümüz gibi.
Hay Allah.
Müdür bey, daha fazla zaman kaybetmeye gerek yok. Daha başka delile de ihtiyacımız yok.
Bir an önce gerekenleri yapalım o zaman.
Hadi içeri girelim.
Annemi bir ara istersen. O da uyuyamaz şimdi bu gece.
Yok. Ne olursa olsun gitmeyecekti. Anlatmama izin vermedi. Aramam ben. Kendi anlasın.
Hadi.
Kafama takıldı şimdi. Benim haberim olmadan hesapla nasıl oynanır?
Senin müşteri temsilcin Şevket'ti değil mi? Onu bir ara istersen.
Ya inşallah düşündüğüm şey başıma gelmemiştir.
Ne oldu?
Bugün Adem'e borcunu ödedi ya.
Ya ne oluyor? Bana da anlatın.
Ben Şevket'i arayayım. Bir aptallık yapmamıştır inşallah.
Bence arama. Olaya müfettişler karışmış. Müdahale etme.
Burası.
Hani yatmıştın sen?
Bahçeye adamlar girdi. Seni müdüre benzettim abi.
Müdür mü?
Ha?
Durun bakayım. Durun siz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayrola müdür bey?
Kusura bakmayın rahatsız ettik ama Şevket'le görüşmemiz lazım.
Şevket'le mi? Bir saniye. Şevket!
Buyurun lütfen içeri girin.
Şevket.
Kaçmış.
Neler oluyor?
Şevket'in zimmetine para geçirdiğini tespit ettik.
Şevket arkasında derin bir karanlık bırakarak uygunsuz yükü sırtında gölgelere doğru kaçıyordu.